Kaysara kurtardı rakibinden. Kaysara ceza sahasında. Kaysara içeriye çıkardı, gol! Kale sahası içi. Crivelli bomboş kaldı. Topu ağlara gönderdi. Crivelli. 10. dakika. Başakşehir 1-0 öne geçiyor. Sedat. Mehmet oynadı. Mehmet içeriye girdi. Pasını çıkardı, gol şansı. Bir vuruş dışarıya. Çok önemli bir gol şansı. Ricardo Fatih. Sedat. Aydın. Aydın. Fatih. Fatih'in ortası. İlhan'a doğru. İlhan kafayla indirdi. Orgil kontrol etti. Bir röveşata dışarıya attı. Fatih ile geliyor Ankaragücü. Ricardo Fatih İlhan bomboş. İlhan'a doğru. İlhan topu aldı. İlhan. Karşı karşıya kalamadı İlhan. Şimdi duvar pası İlhan. Çaprazda İlhan. Vuruyor kaleci Mert. Mert Günok. İlhan Parlak. Pong. Fatih dokundu. Sedat Kaysara. Azubuike. Visca hareketlendi onun önüne doğru. Visca şimdi kale sahasına ikinci gol şansı, çok kritik müdahale. Kaysara. Visca. Güzel bir çalım. Visca kaleye baktı. Visca şut! Kalecinin müdahalesi Korcan. Edin Visca. Kaysara. Topuk pası yaptı Azubuike'ye, pası aktardı. Onun ortası yakın mesafede Gulbrandsen dışarıya atıyor. Visca. Visca kaleye baktı. Visca! Çok kritik bir dokunuş daha Korcan'dan. Kaysara yatarak müdahale Mehmet'ten. Az kalsın Gulbrandsen'e pas olacaktı. Visca. Visca! Köşeyi düşündü. Korcan uzandı, out. Visca. Pazdan'dan kurtarıyor Edin Visca. Crivelli hareketlendi içeriye. Visca. Visca kale sahasına ikinci gol Crivelli. 77. dakika. Yine Visca. Sağ kanattan yine çok etkili. Crivelli aldat dedi Crivelli. Aydın. Cebrail. Kanteros'un ortası. İlhan vuruyor kafayı üst ağlarda. Cebrail. Aydın. Yapıyor ortayı. Kafa vuruşu gol! Ankaragücü golü buldu. 87. dakika. Aydın Karabulut.
Golü 23 numaralı İlhan Karabulut.
Sağ kanatta Aydın var. İlhan pasını verdi Aydın'a. Aydın, Klişi karşısında Aydın. Kanteros. Şimdi pas İlhan çaprazda, İlhan vuruyor. Yandan dışarıya. İlhan. Orgil'e doğru, Orgil düştü kalktı. Orgil, Orgil baktı kaleye, Orgil vuruyor dışarıya. 90 artı 3. dakika. Maç bitti. Medipol Başakşehir 2, MKE Ankaragücü 1 maçın sonucu.